Dayı dayı bit pazarına nur yağıyor. Bu nedir? Daha üç gün maşallah dediğimiz yaşamıyor'nun tam tersini yaşıyoruz. Max Payne'in üçün remake'i yapılsa ne güzel olur. Bir salsa Rockstar dedik. Cart diye dün gecenin bir köründe yarım göz. Ondan sonra bir baktım duyurmuş herifler şeyi. Me-
Burada e, senin artık sözünün bir böyle bir meta haline gelmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Ben değil, sen söyledin orada.
Hiçbir fikri mülk tam olarak ölmez. O senin sözün.
Ha evet evet ben bunu şey yapacağım yani kendime mıhlatacağım böyle üstüme belki dövme yaptırırım. Hiçbir fikri mülk ölmez.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yazın plajda çok eğlenebiliriz. <laughs>
<laughs> Ne diyor lan bu mülk mülk falan diye.
Mülk var ne diyorsun?
<laughs> Ama yani Monkey Island ve Max Payne'in birer gün arayla duyurulmuş olması gerçekten böyle
Duyurulması. Geçen hafta Sierra'daki abla, abi ve ablaların yetmiş altıda oynadıkları bir oyunu remake yapacaklarını duyurması.
tekrar yapacak olması. Ya bence bu tam olarak e, tabii ki bit pazarına nur yağmış gibi oluyor. Fakat hem hakikaten dediğin gibi hiçbir fikri mülkün tam olarak ölmediğini ve ticari olarak potansiyelini kaybetmediğini gösteriyor. Ama bir diğer taraftan da abi yani hepsinin üzerine böyle bir hani tam bir çilek haberi oldu ya, ben dün gece rüyamda Max Payne gördüm abi mesela yani. O kadar etkilendim çünkü. Çünkü şu kısım beni çok etkiledi, onu söyleyeyim. Yani Rockstar'ın böyle büyüklük havasına girmeyip işi asıl yaratmış bilen tekrar dönüp de işte Remedy'ye vermiş olması beni çok şey yaptı böyle yani çok şık, çok güzel bir hareket.
Güzel bir hareket.
Tamam, aralarındaki anlaşma, ticari detaylarını falan da okuduk, baktık.
Güzel bir hareket hakikaten. Aha.
Ama her ne olursa olsun Rockstar biz şöyle büyüyüz, böyle içinden geçeriz falan demeyip de I P'nin sahibi de biziz falan demeyip I P'yi ortaya çıkartmış olan ekibe teslim etmiş olması, Remedy'ye teslim etmiş olması gerçekten çok şık, çok anlamlı, çok stratejik bir hareket yani.
Hı hı. Remedy'ye. İlginç bir şey var orada. Oyunları Rockstar finanse ediyor. Remedy'ye alın abi I P'yi kullanın demiyor.
Doğru. Tabii.
Ee, üretim ekibinin yani sıfırdan bir ekip kurulacak. Çünkü biliyorsun Remedy seksen yılda bir oyun yapan bir firma. Kontrolü yüz elli asırda falan bitirdiler.
Evet.
Yeni oyun yapıyorlar. Alan Wake iki yapıyorlar. Yanında bir de Max Payne bir ikinin remastered'ı da değil.
Doğru.
Remake'ini yapmak için ekibi büyütmeleri lazım.
Evet.
Rockstar I P'yi alın diyor. Ondan sonra şey bilmiyoruz gerçi. Rockstar'dan mı teklif gitti onlara? Ben Remedy'den gitmiş olabileceğini tahmin ediyorum. Çünkü Microsoft çatısı, yok, Epic çatısı altına, Epic'in mi Microsoft'un mu çatısı altına girmişlerdi ya?
Kim?
Remedy. Epic, Epic'le anlaştılar. Hazır anlaşmışken şey yapalım dediler demek ki.
Ne? Hatırlamıyorum.
Ondan sonra elimizdeki bütün baba yavru oyun I P'lerini bir kalkındıralım dediler. Ondan sonra Rockstar I P'yi vermiş, parayı da veriyor.
Evet.
Ve çok ilginç bir şekilde açıklamanın sonunda şey yazıyor. Rockstar bütün bu oyuna yatırdığı parayı, marketing bütçesini ve diğer masraflarını çıkarttıktan sonra Remedy parasını kazanacaktır diyor. O, o benim ilgimi çekti. Yani bir yeni oyun duyurusunun basın açıklamasında bu tür bir bilgi olmaz genellikle. Recoupability denir buna oyun sektöründe.
Hı hı.
Yani bir standart publishing anlaşmasından öte bir şey de bu, bunun duyurulması. Hı. Remedy acaba biraz hani yatırımcısını da bak harekete geçiyoruz, daha hızlı, daha fazla oyun çıkaracağız mı mesajı vermek istiyor, onu bilmiyorum. Çünkü oyun daha galiba Pre-production yani prodüksiyon öncesi aşamasına yeni yeni geliyor.
Hı hı.
Daha çok var yani oyunları görmemize.
Hı hı.
İki sene falan var. Bu ilginç. Güzel olan tarafı Control'ün motoru olan Northlight Engine'le yapıyorlar. Yani
Ben o motoru yani şeyle test etmedim. Son limitine kadar getirip böyle test, yani P S beşte şey oynamadım. Kontrol oynamadım. Kontrolün P S
Ben P S beşte sağ, sağa dayayarak oynadım her şeyi.
Ee, bir de öyle denemem lazım. Nasıl perform ettiğini görmem için. Ee, ama ben o oyun motorunu beğeniyorum. Öyle söyleyeyim.
Aa, şey olarak ben e, Nolan mimarisini ve şeyini, estetiğini severim. O betondan çok güzel şeyler yapabiliyor ya veya dümdüz hakikaten robot yaptı adam, kibrit kutusu böyle dümdüz yani ve e, şey empati kuruyordun robotla. Control'de de benzer bir şey var. Daha doğrusu o dünyada betonun yaşayan bir şey e, olması.
Estetik algısı vardı. Evet. Evet.
Northlight onu çok güzel beceriyordu. Max Payne'de de o var. Şimdi e, New York, A Stark Winter Night falan diye başlıyor ya.
Evet. Evet.
Beton bir şehirde oynuyorsun ve Bullet Time içinde her yerin Matrix lobi sahnesindeki gibi patır patır patladığı bir ortam hayal ediyorum.
Dağılmasın. Dağılmasın. Evet.
Max Payne üçte de vardı ama şimdi geldiği nokta, yani on sene sonra artık teknolojinin geldiği nokta bambaşka ya.
Aynen. Vardı. Evet, şey güz- güzel bir noktaya temas ettim bence de. O e, Max Payne birin film noir atmosferini e, bu oyun motoruyla vermek çok olası. Yani tabii ki bir oyun motorunu istediğin gibi bir, ha- bir oyun hamuru olduğu için e, istediğin hale şekle sokabilirsin e, yazılımcıların yetenekliyse. Fakat özellikle kontroldeki estetik temanın ben de aynı şekilde Max Payne bir için çok iyi e, bir iterasyona dönüşebileceğini düşünüyorum. Ben çok heyecanlandım. Yani öyle böyle heyecanlanmak değil.
Peki ben seni bir çıt daha heyecanlandırayım.
<laughs>
Şimdi aslında bir Inception evreni şey, Control, Alan Wake, Alan Wake'in yazdığı fictional bir karakter olarak Max Payne ismini kullanamıyorlardı.
Tabii olmaya başladı. Evet. Evet.
Ondan sonra şimdi Max Payne ismini de bence Alan Wake'de kullanabilecekler.
Evet.
E, Max Payne bir ve ikiyi remaster ederken Alan Wake ve Control katmanlarına dokunan şeyler yapmalarının önünde ne engel var şu anda Remedy'nin?
Evet. Yok, şu anda hukuki olarak yani I P bazında bir hiç, hiçbir engel yok.
Hiçbir engel kalmadı.
Ama ben e, böyle bir referanslar olacağını düşünüyorum. Ama iki dünyanın çok temas edeceğini zannetmiyorum birbirine.
Minik şeyler. Yani Alan Wake, Control arasında çok güzel bir D L C şeyi, e, ilişkisi kurmuşlardı mesela.
Yani güzel göndermeler olabilir. Evet. Evet.
Max Payne ile Alan Wake arasında belki daha sonra da Control arasında niye kurulması?
Hı.
Çünkü bir uyuşturucu durumu da vardı e, Max Payne'de. Onu e, Val, Valkyrie müydü?
Hı hı. Valkür'dü.
O ona maruz kalanlar saçma sapan şeyler görmeye başlıyorlardı.
Darmadağın oluyor. Evet.
E, kontrolle direkt bağ da kurabilir Max Payne şu noktadan sonra.
Kurabilir. Ama Max Payne'in hani hikaye arkı olarak çok ciddi, melankolik, film noir olduğu için yani temalarının kontrolle birbirine böyle çok uymayacağını düşünüyorum. Ama dediğin gibi yani öyle bir Max Payne'in gerçekçilik tutarlılığını bozmadan bir hakikaten uyuşturucu abuse'u üzerinden şey kurarlarsa, bir ilişki kurarlarsa öyle olur bak.
Hı.
Çünkü mesela Max Payne'deki çok psikodelik rüya sahneleri vardı.
Remedy yapar ya. Aynen öyle tabii.
Hatırlıyorsun. Allah'ım ne karamsar depresif sahnelerdi onlar.
Evet evet çok çok fenaydı hakikaten.
Yani o e, Max Payne bir gerçekten insanın içini acıtan, yani o New York'un soğuğunu böyle burnunda <laughs> hissettiren bir şeydi yani Max Payne'in karakteri de öyle o şekilde kötümser.
<laughs>
Artık başında daha kötü ne gelebilir ki diyeceğim bir karakter çünkü. O nedenle yani aynı evreni paylaşmalarının önünde hukuki bir engel kalmadığını düşünüyorum.
Neden şey yapmasınlar yani, değil mi? İç içe geçirmesinler.
Bir, bir referans verebilirler evet birbirine. Ay olabilir tabii böyle şey küçük sürprizler, küçük easter egg'ler koyabilirler.
Bir tabii diğer muhteşem güzel haberimiz de sessiz sedasız çaktırmadan Ron Gilbert Return to Monkey Island'ı duyuruverdi.
Ne?
Ve uzun süredir de yapıyorlarmış belli ki. Tumbleweed, e, neydi bunlar şey?
Pat diye duyurdular.
Tumbleweed Park. Heh, Tumbleweed Park'tan beri bir oyunları çıkmamıştı bunların.
Ne? Ha, ne zaman çıkmıştı o, hatırlıyor musun?
Ondan abi hatırlamıyorum ki altı senesi beş senesi vardır Tumbleweed Park'ın.
Olmuş mu o kadar ya? Olabilir.
Ondan sonra hakikaten çok güzel bir e, tanıtım videosu da yayınlamışlar. Tek sahne. Murray var orada bizim e, kuru kelle.
Hı. <laughs>
E, ondan sonra çok güzel bir şarkı çalan bir tane şey var. Hayalet, iskelet tarzı bir şey var.
Ne?
Ve ses sanatçısı da Dominic Armato. Bu LucasArts'ın şeyi, go to seslendirme adamı.
Neyse.
Bütün Star Wars oyunlarında işi var. Ve Curse of Monkey Island'dan beri de e, Guybrush'ın sesi.
Hı.
İlginçtir, M G S ikide bile şey var. Ses şeyi var.
Kimi seslendirmiş? O var benim.
Abi Soldier bir şey diye geçiyor yani yan karakterlerden biri.
Ha. Ne?
Peki LucasArts da böyle canlanmaya başlamışken eski LucasArts arşivlerini böyle acaba taraf taraf şey yapmaya başlarlar mı? Hani mesela mesela buradan şeye gider mi?
Bence tam zamanı.
iki bin yirmi ikide hatta yani yazın sonlarına doğru ben Return to Monkey Island'ın çıkacağını tahmin ediyorum. Yeni bir Maniac Mansion. Yeni bir Zak McKracken. Hakikaten yüksek lisanslılar falan profesörler bilmeyebilir.
Full Throttle çıkmaz mı ya?
<laughs> Böyle deyince de kızıyorlar.
<laughs> Aynen kızım.
Niye?
Full, Full Throttle'la gelsin ya.
Abi Full Throttle esas. Ben hep şeyi unutuyorum işte o yenileri. Full Throttle, Grim Fandango.
Ne onlar?
Esas mesela diyelim onlar gelsin.
Onlar. Grim Fandango'nun remaster'ını yaptılar biliyorsun.
Remastered'ı ne yaptılar da devamını yapabilirler.
Remake değil, remastered yaptılar. Yapabilirler. Yani orada yatan yatıyor orada.
Hmm.
Yani orada bir hazine yatıyor.
Tim Schafer'ların, Ron Gilbert'ın tekrar Voltron'u oluşturduğunu düşünelim.
Ee, şimdi Şimdi e, pandemi süreci oyun sektörünün e, tüketici e, tabanının büyümesini sağladı ya. Artık belki oyun oynamayı bırakmış olan insanların belki bir kısmı oyun oynamaya geri döndü. Yani oradaki pazar tabanı çok genişledi ve Çeşitlilik artmaya başladı. Yani kimse bundan on sene önce tekrar iki bin yirmi yılında abi böyle hani Monkey Island falan dönecek falan filan derse yani derlerdi ki artık öldü, onların devri geçti falan cevabını çok net alırsın.
Monkey Island göreceğini.
Yani sektör profesyonellerinden. Dolayısıyla geçen videoda söylediğim bir şeye tekrar referans vermek istiyorum. Yani oyuncuların oluşturmuş olduğu, yaşlısı, genci, oyuncudan oluşturmuş olduğu bir kültür var. Böyle kolektif bir hafıza var.
Hmm.
Yani herkesin hoşlandığı, hoşnut olduğu oyun ve eğlence tarzları farklı olsa bile o kolektif bilinç hala bu I P'lerin yılların ötesinden geri dönmesini sağlıyor. Adam diyor ki kendi içinde, evet yani bunlar büyüdü. Yani bunu o zaman da oynamış olan insanlar artık çoluğu çocuğu olan, hani bir, <laughs> bir ayağı çukurda olan insan bizler yani. İnsanlar. Ama dolayısıyla şimdi bu insanlar da hani aynı zamanda yeni nesli de etkilediler aynı zamanda. Yani Monkey Island için ne kadarlık bir pazar vardır kesinlikle bilemiyorum. Ama en azından çıkması, yani şu oyunun duyurulması bile ufak bir mucize benim için.
Evet.
Eğer bugün bu duyuruluyorsa demek ki yani şey vardır ya, oyun sektöründe veya işte bizim girişimcilik alanında her böyle çıkan şey budur, hayır budur, <laughs> hayır budur, her dikeye bir atlama vardır ya.
Evet.
Kendi kurumsal hafızasını da bir kenara atmayan stüdyoların veya işte bu alanda ürün vermiş olan kişilerin veya kurumların günün sonunda tekrar markalarını ve kendi özleriyle alakalı tekrar bir ürüne dönüştüklerini görüyoruz.
Hmm.
Yani bunun sağ-, bunu sağlayan tekrar şey dediğim gibi yani işin aslında biraz daha romantik kısmı.
Evet ve ben bir şey daha eklemek istiyorum size bu söylediğin üstüne. Ron Gilbert ismi biraz daha tarih içinde kaybolmuş bir isim olsa da şimdi bunu duyurunca baktık.
Biz biliriz, iyi biliriz.
bin dokuz yüz seksen beşten beri adam durmamış. Yani her iki senede bir bir oyunda mutlaka e, programcı, game designer veya üretken.
Üretken bir adam yani.
Yani esas efsane oyun yapımcısı böyle adamlar. Yani yirmi senedir bir ürünü, bir product'ı olmayan insanlara efsanesin sen, bravo, şahanesin, ülkemizi kurtardın demektense esas e, efsane budur.
Tabii canım. Tabii, tabii. He. Evet. Hı.
seksen beşte başlamış adam.
Evet.
Lap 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 kırktan fazla oyunda, üründe ismi var.
Evet. Evet.
Ve iki bin yirmi ikiye geldiğimizde de hala taş gibi oyun yapıyor.
İmzası var. Aynen. Evet.
İlginç iki şey var. Birincisi, normalde ben bu oyunun Kickstarter'dan duyurulmasını beklerdim ve çat diye toplardı yani funding'i böyle tak diye bir, bir milyonu bir günde toplardı.
Evet. Tabii toplar. Aynen. Aynen.
Ama öyle olmadı. Demek ki LucasArts'a gerçekten para veriyor Disney. LucasArts, Lucas Games tarafına e, para veriyor ki Kickstarter'a falan gerek kalmadan, reklama, P R'a gerek kalmadan tıkır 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 muhtemelen iki buçuk senedir, üç senedir uğraşıyorlar bu oyunun üstüne.
Evet. Laps diye. Ben, evet.
Belki de daha fazla. Tumbleweed'den beri hiçbir şey yok çünkü. Çok özür dilerim.
Ne yok?
İkincisi de işte geçen haftalarda konuştuğumuz Sierra'nın kurucularının yeniden oyun yapmaya başlaması, Ron Gilbert'ın yeniden oyun yapmaya başlaması gibi pandeminin oyuncu tabanında bir değişime sebep olduğu gibi pandeminin bu efsanevi oyun yapımcıları arasında da bir üretkenlik bunalımına sebep olduğunu da düşünmeye başladım ben.
Ne? Evet. Doğru.
Yani adamlar iki bin yirmi Mart, Haziran, Temmuz falan derken lan ne yapıyorum ben, patlayacağım evde. Tamam emekli oldum da patlayacağım. Belki yok olacak falan. Yani şu eski fikri mülklerime bir geri döneyim de bir şey yapayım şeyine kapıldılar belki de. Arkadan arkaya Warren Spector, ondan sonra Sid abi, Peter Molyneux falan pıtır pıtır bir yerlerden pırtlamaya başlarsa ben şaşırmam şu noktadan sonra.
Abi her zaman için e, bu bahsettiğin insanların hepsi bir dönem e, oyuncuların hani gönlünü imzasını atmış e, karakter karakterler.
Benim için her dönem.
Evet yani
Peter Molyneux de dahil olmak üzere her ne kadar son dönemde garip ga-, garip garip şeyler yapmış olsa da yani Populous'u, Black and White'ı daha hatırlayamadığım bir sürü şey, Dungeon Keeper yapmış bir adam, başımın üstünde yeri var Peter abinin.
o yüzden bir dönemi demeyi tercih ettim. Ya Potter yani şey Peter Molyneux de böyle Orta Doğu efsanevi geliştiricilerine dönüştü yani. Hani o şeyini bırakıp hani her şeyin peşinden işte Kinect mi? En iyisini yaparız abi. O da yaparız, bunu da yaparız abi diyen tayfaya eklemlendi gibi olsan. O yüzden şeyi tercih ettim. Bir dönem demeyi tercih ettim sadece.
Evet.
Ama yani şimdi hayallerde yaşamak da güzel yani. Şimdi yıllar ötesinden bir Deus Ex remake. Ne oldu o iş mesela?
Var mı öyle bir Deus Ex remake?
Ya bir ara bir böyle bir böyle bir satır arasında falan geçti Deus Ex remake falan filan.
Ben yeni yeni ikilemenin de hastasıyım. Ben yeni ikilemeye yeni yanına bir tane eklesin Montreal Eidos.
Çok severim. Tabii ki. Biliyorsun hikaye hikaye olarak yani hikaye olarak orijinal Deus Ex'in öncesini anlatıyor biliyorsun.
Başka bir şeyse eski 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 de kalabilir yani. Evet.
İkileme.
Ben J C Denton'ın hikayesinin ilerlemesini de isterim. Belki bir bağ kurarlar.
Ben de isterim.
J C Denton sonuçta çömez bir ajan olarak girmemişti Deus Ex'e.
Aynen.
Yani böyle bir şeyler, bir yetkin bir ajan olarak girmişti.
Tabii tabii.
Buradan bağlasınlar Mankind Divided'dan.
Çok iyi olur.
Ma- muhteşem olur.
Süper olur.
Bence bu eski oyunlar artık birçok stüdyonun ara, remake, ara oyun yani öncesini anlatan sequel'la belki orijinal yeni oyunlar arasını yapan yeni oyunlar, remake'ler, ondan sonra nasıl bu I P'yi yeniden canlandırabiliriz konusunu düşünme konusunda çok itici bir güç olacağını düşünüyorum.
Aha, aha. Ben de öyle düşünüyorum.
Yani sıfırdan, evet sıfırdan I P görüşümüz biraz yavaşlayacak ama e, özlediğimiz fikri mülklerin, I P'lerin geri dönüşüne önümüzdeki dönemde şahit olacağız.
Evet. Aynen. Öyle gözüküyor.
Bu ben şey değildir yani bu e, tekil bir örnek değildir. Yakın zamanda pıt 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 görmeye başlayacağız. Çünkü Dead Space var.
Heh.
System Shock var.
Evet.
Ondan sonra daha şu an aklıma gelmiyor ama e, pek çok oyun var. Abi Monkey Island ya.
Evet abi. Gerçekten.
Kaç yıl sonra, ben on yıl mı, yedi yıl mı sonra yeni bir Monkey Island göreceğiz ve proper Monkey Island.
He. Evet.
O üç D olan da güzeldi ama
Proper canım. Evet. Yani bu yani işin ruhunun bozulmadığı daha doğrusu yani orijinal reçeteyle hazırlanmış.
evet. O müzikle Murray'i gördüm ya rıhtımda, bittim ben ya.
<laughs>
Guybrush'ı göstermemeleri de güzel olmuş ya.
Ya göster tabii o sonradan çıkar ortaya.
Ee, bir de S N K diye çok sevdiğimiz <laughs> bir firma vardır biliyorsunuz. King of Fighters'ın falan yapan firma. Onu da nasıl olduysa Suudi Arabistan prensi almış. S N K'yı almış adam ya.
Abi ben onu biraz ben onu ben araştırdım.
Niye alıyorsun abi sen S N K'yı ya?
<laughs> Abi şimdi Arapların işte böyle Arap emirliklerinde falan filan e, aklın hayalini almayacağı gaming room'lar var.
Senin.
Yani şeyhlerin o çocuklarının, torunlarının böyle bir gaming room'ları var. Senin benim hayalimiz yoktur. Biz evde yatak odasının kenarındaki masada hala pıtı pıtı böyle oynamaya çalışıyoruz falan.
Abi şurada şey,
Ama orada hayvan gibi bir zenginlik var oyuna yatırılan.
Sinan bunu anlatırken şey var ya, Zeki Allah sen Metin Akpınar'ın Petrol Kralları diye bir filmi vardır. <laughs> Oradan sahneler koysana buraya. <laughs> Biliyorsun o filmi.
Bak dikkat et, bütün oyunlarda son üç dört senede Arapçanın bir de bir iki şey diyalekti, bir iki şivesi birden eklenmeye başladı Arapçanın.
Zeki Metin. Evet, evet, evet.
Bir, pek çok oyunda, hemen hemen her oyunda Arapça altyazı var, Türkçe yok.
Pazarı çok pazar çok büyüdü canım orada.
Türkçe yok ama Türkiye de büyüyor. Yani dün işte çok sevdiğim Türkiye oyun sektöründen birisiyle beraberdim. Aldığım rakamlar hem Steam tarafında hem PlayStation tarafında Türkiye'de de oyun sektörünün tahmin ettiğimizden çok büyüdüğünü e, gösteriyor.
Hayır, o anlamda büyüdü.
Artık e, yani Steam konusunda, e, P C satışları konusunda Türkiye ilk beşe girmiş dünya, e, şeyde Avrupa'da.
Hı hı. Doğrudur. Evet.
Yani diğer Çin'i bilmem neyi falan filan e, es geçelim.
Evet.
Avrupa'da ilk beşe, ilk ona giriyormuş büyük oyunlarda artık e, Steam.
Evet.
E, uyanın artık da bir her oyuna artık Türkçe altyazı yapılması lazım.
Evet.
Türkiye'de de çok yetkin bu işi yapan yerler var. yirmi üç Studios var, Lockpick var.
Tabii. Lockpick var.
Bilmediğimiz ismini pek çok e, amatör, profesyonel bu işi yapan ekip var.
Evet. Tabii.
Var, iş gücü de var yani bunu yapabilecek.
Aynen.
Yapın artık. Yani Türkiye'de Türkçe olduğunu düşünün o oyunların satışları çarpı iki, iki buçuğa katlanır her seferinde.
Çok tabii. Aynen.
Neyse yani şeye dönelim.
Evet.
Bu şey iki bin otuz bizim şey var ya iki bin yirmi üç planı.
Evet.
Muhtemelen bunların da benzer bir şeyi iki bin otuz Suudi Arabistan Gelecek Planı adı altında oyun firmalarına çatır çatır para dağıtıyor son iki senedir.
Hı.
Sevimli gözükmek adına da yapıyor bunu herhalde.
Ha, kurumsal iletişim.
Ha, Suudi Arabistan o kadar şahane bir yer ki bak oyuna yatırım yapıyor şeyi.
He.
Ondan sonra ama bütün S N K'yı da almazsın hocam yani yüzde doksan altı nedir yani yüzde alıyorsun hepsini al, yüzde yüzü benim oldu, ben yapacağım.
Hepsini alma.
Bundan sonra bütün dövüşçüler ya Habibi diye girecek birbirine de. Ne dördünü niye bırakmıyor? Dört kimde? <laughs>
<laughs> Böyle bir gelişme var. Onu da söylemeden kapatmayalım dedik.
Evet. <laughs>
Evet arkadaşlar, son bir iki günde böyle haberler yığılınca bir tane daha araya girmek istedik bunlarla alakalı.
Güzel oluyor ya. Yani içimi döküyorum.
Ondan sonra <laughs>
Yani aramızda yaptığımız geyiği biraz geliş, geliştirerek size sunuyoruz bunu.
nasıl gibi.
<laughs>
Yorumlarda buluşalım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.